Sevgili 5. sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. Bugünkü göreceğimiz konumuz maddenin hal değişimi olacaktır. Maddenin ısı alarak veya ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine hal değişimi denilmekte. Ki bunları teker teker inceleyeceğiz. İlk başta erimeden başlayalım. Bir maddenin ısı alarak katı halden sıvı hale geçmesine erime denilmekte. Katı maddemiz vardır, ısı almıştır, sıvı hale geçmiştir, olay erimedir diyebiliriz. Örnek olarak da tereyağın erimesi verilebilir diyebiliriz. Peki donma, bir maddenin ısı vererek sıvı halden katı hale geçmesine donma denilmekte. Burada sıvı maddemiz vardır, ısı vermiştir ortama ve katı hale geçmiştir. Olay donmadır diyoruz. Örnek olarak da karın oluşması verilebilir. Altın ve gümüşten takı yapılması örnek verilebilir demiş. Burada altın ve gümüş ilk başta eritilmiştir. Kalıplara dökülmüştür. Arkasından sıvı halden katı hale geçmesi gerçekleşecek. Yani donma gerçekleşecektir diyebiliriz. Bir notumuz var. Erime ve donma olayları birbirinin tersidir diye bahsedilmiş. Mesela erirken maddemiz ısı alacaktır. Donarken ısı verecektir. Erirken katı sıvıya geçecektir. Donarken de sıvıdan katıya geçecektir diyebiliriz. Peki buharlaşma, bir maddenin ısı alarak sıvı halden gaz hale geçmesine buharlaşma denilmekte. Burada sıvımız vardır, ısı almıştır, gaz hale geçmiştir, olay buharlaşmadır. Bulutlar bu şekilde meydana gelecektir. Çamaşırların kuruması örnek verilebilir. Islak çamaşırın yapısına su olacaktır. Buradaki su sıvı halden gaz hale geçmiştir. Çamaşırdan uzaklaşmıştır. İşte biz buraya kuruma adını vermekteyiz. Peki kaynama nedir diyecek olursak, ısıtılan sıvının sıcaklığı belli bir noktaya ulaştığında sıvının her yerinden kabarcıklar çıkmasıyla ulaşan hızlı buharlaşma biz kaynama adını vermekteyiz. Peki buharlaşma ile kaynama arasındaki farklara baktığımız takdirde ise buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşecek. Bütün sıvılar bütün sıcaklık derecelerinde buharlaşacaktır diyebiliriz. Peki kaynama belli bir sıcaklıkta meydana gelecek. Bütün maddelerin kaynama noktaları farklı ayırt edici özelliktir diyebiliriz. Buharlaşma sırasında sıcaklık değişirken kaynama sırasında sıcaklık sabit kalacaktır diyebiliriz. Sıvının yüzeyine gaz haline geçiş vardır buharlaşma sırasında, fakat kaynamada ise sıvının her tarafından gaz haline geçiş vardır. Kaynama hızlı buharlaşmadır ve kabarcıklar burada meydana gelecektir. Fakat buharlaşmada kabarcıklar meydana gelmeyecektir. Kaynamada vardır diyoruz. Bir notumuz var. Maddenin havayla temas eden yüzey ve sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar. Kaynama sırasında oluşan kabarcıklar su buharı olacaktır. Peki yoğuşma, gaz maddenin çevresine ısı vererek sıvı hale geçmesi. Burada gaz maddemiz vardır, ısı vermiştir, sıvı hale geçmiştir. Olay nedir? Yoğuşmadır diyoruz. Örnek olarak da çiğin oluşması verilmiş. Çiğ dediğimiz takdirde mesela soğuk günlerde sabah vakti kalktığımız zaman bitkilerin üzerine, çimenlerin üzerine ya da araçların üzerine su damlacıkları görürüz. Hava açıktır, yağmur yağmamıştır. İşte bu su damlacıkları çiğdir diyebiliriz. Yağmur bu şekilde yağacaktır. Yani gazdan sıvıya geçme neticesi meydana gelecektir.
Kışın pencerenin iç tarafından su damlacıklarının oluşması örnek verilebilir diyoruz. Peki süblimleşme, katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmeden gaz hale geçmesine süblimleşme denilmekte. Bu da katı maddemiz var. Isı almıştır, sıvı hale geçmemiş, direkt gaz hale geçmiştir. Olay süblimleşme. Örnek olarak da kuru buz verilebilir, naftalin verilebilir, iyot verilebilir diyoruz. Mesela naftalin dediğimiz takdirde mesela ernekler vardır. Katı haldedir. Sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçer. İşte bunlar tuvaletlerde, banyolarda koku giderici olarak kullanılır diyoruz. Peki kırağılaşma. Gaz halindeki maddenin ısı vererek sıvı hale geçmeden katı hale geçmesine kırağılaşma denilmekte. Gaz maddemiz vardır. Sıvı olmamıştır. Direkt katı hale geçmiştir. Olay kırağılaşmadır diyoruz. Böylece konumuz bitmiş oldu. Bir tane çözümlü sorumuz var. Bakalım isterseniz. Yukarıdakilerden hangileri erime olayı örnektir? Erime dediğimiz takdirde katıdan sıvıya geçecektir. Bir numarada buradaki dondurma katıdır, sıvı hale geçmiştir. Olay erimedir. İkincisi de su kaynamaktadır. Bu da kaynama olayı söz konusu. Yani sıvıdan gaza geçme olayı söz konusu. Demek ki bu örnek olmayacaktır. Üçüncüsü de tereyağı katı haldedir. Ne yapmıştır? Isı almıştır ve sıvı hale geçmiştir. Olay erimedir deriz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 olan C seçeneği. Bakalım cevabına şimdi. C olduğunu görmekteyiz. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuz bitmiş oldu. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.